Biz onları gelecekler diye.
Gel burada sana bu orada bir Allah'ın sana bir şey yapamaz.
Ablam aşağıya insene oradan. Hadi gelin bak size pazar olacak kapınızı aşağıya.
Nasıl gideyim? Yaşlandık, görüyor muyum?
Yaşlılarımız gidemiyor. Zor bela onlara tutuşa kadar.
Tamam.
Adamın birisi bayılıp kaldı zor bela.
Pazarcılar gelmiyor. Evet, Pazar gelsin.
O zaman dışarıda
Pazara
gidemiyorum.
Bu pazarcılar gelmezse dışarıda pazarcılar gelsin o zaman. Biz onu istiyoruz.
Var.
Tehdit edenler varsa bu vatandaşlarına gelsin. Te- tehdit edenler varsa bu vatandaşlarına gelsin.
Pazarımıza isteriz.
Hastayım.
Ha,
on kişi birleşip de vatandaşı tehdit etmesinler.
on beş liradan biber domates alıyoruz biz oradan.
Evet.
Gittiği zaman pazar harcını nerede karşılayacak?
Bize çürük meyveleri satmaya uğraşıyorlar.
Bırakacak. Ta oraya çocuğunu
Uzaktan uzağa gidiyoruz. Çürük meyveleri yedirmeye uğraşıyorlar.
elli bin nüfus, yani elli bin kişinin hakkına giriliyor burada. Kalabalık zaten, adım atılmıyor emek pazarı. Emek pazarı emeğe yetmiyor zaten. Emekteki insanlar bizden şikayetçi.
Çürükleri bundan sonra yemek zorunda değiliz.
Burası, burası pazarı
Bu yazın bir de kışı var, çileli olur, çileli.
Yani ya, ya,
yirmi altı bin nüfusu var.
Aracı olmayan insanlar var, arabası olmayan insanlar var. Pazarın buraya gelmesi kesin kesin gerekiyor.
Geçen hafta da açtırmadılar mı?
Açtırmadılar. Pazara gelenler geri arabalarıyla geri gitti. Açılmış diye geldiler. Sevinerek geldiler, geri gittiler.
Bak biz
İnşallah televizyonda bu konuşulanları duyar da utanır.
Hırsızlarımızın yarısı açıldı.
Başkanı kimse.
Burada esnafları koruyormuş güya sözde yukarıda esnafları. Bu zamana kadar millete yedikleri, sömürdükleri yetmemiş, doymamışlar. Devam ediyorlar şu anda gene aynı zihniyete. Milleti burada dağıtıyorlar işte. Evlerine gidip tehdit ediyormuş tek tek. Pazara gelenlere, pazarcılara.
Bu yüzden kurulamıyor da.
O yüzden kuramıyor adamlar. Adam geliyor, ben diyor bedava vereceğim ama tezgahını açamıyor. Bedava versen olacak. Millet parasıyla istiyor. Bedava istemiyor ki.
Ya biz insan değil miyiz? Buranın halkı insan değil mi? Niye bize vermiyorlar pazarı?
Hayır, pazara gitmek değil. Açık
Pazar isteriz! Pazar isteriz! Gelin, gelin camlardan bakışmayın, gelin!